Ben Yaren'i görmeden duramıyorum. Yani sanki bir evlat gibi. Bir sabah ağlarımı toplama gittiğim zaman bir leyleğin konduğunu gördüm kayın başına. Ondan sonra attım balığı, yedi bu. Karnını doyurdu, uçtu gitti. Ertesi gün yine geldi. Yine besledim. 10 yıldan beri her sabah 6 ay leylekle beraber balığa çıkıyoruz. İki balık tutarsam biri benim, biri Yaren'in diyeceğim. Yaren doymazsa ikisini birden veririm. O kadar seviyorum yani. Eskiden 7-8 metre su vardı. Şimdi en derin yer 3 metre. Yazın su 1 metreye kadar düşüyor. Dolayısıyla balıklar azaldı. Leylekler de geziyorlar, balık bulamıyorlar. Ben bunları hep takip ediyorum. Tedirginim. Eskiden çok bol yağmur vardı, kar vardı. Şimdi iklimler çok değişti. Gölümüz de kuruyabilir. Gölümüzün kuruması yani bir felaket gibi bir şey yani. Bütün hayvanların yani telef olması demek. Şubat'ın 20'sinden 25'inden sonra üzüntü başlıyor bana. Gelecek mi gelmeyecek mi? Her sene bu stresi yaşıyorum. Biraz geç geldi mi ben yani çok üzüntü duyuyorum yani. Uykularım kaçıyor. Gözlerim yolda kalıyor.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine böyle mi yanar?
Yani geldiği zaman o anda işte dünya benim olur. Herkes üstüne düşeni yapması lazım ki ben de yarenime kavuşayım. Dua ediyorum yani. Onun sağ olması dua ediyorum.
Bu sene geldi. Ya seneye? Biz Vestel olarak üzerimize düşeni biliyoruz ve neden olmasın diyerek üretimimizin her adımında kaynaklarımızı dikkatli kullanmak için çalışıyoruz. Ve herkesi Yaren göç yollarını değiştirmesin diye yıkama programını değiştirmeye davet ediyoruz. Suyu korumak senin evinde.